Hep şehitlik ilahilerini söyledi, söyledi, söyledi. En sonunda dedi ki Rabbim bana şehitliği nasip edecek Handan dedi. Dedim enişte hayal kurma dedim, sen buna kavuşabilir misin dedim. Handan dedi arzulamak bizden dedi, Rabbimden vermesidir dedi. O gece Sultanbeyli semalarında eniştemin resmini görünce sanki bana dedi ki Handan bak ben istedim, Rabbim bana nasip etti der gibi yüzüme baktı sanki.
Bir rüya görmüştüm. Bir yakın dostumuza, çok böyle ihlaslı bir hocamız vardı. Ona söyledim, dedi ki kızım dedi, sana dedi şunu diyeyim, yakın dedi akrabalarından birisi de şehit olacak. Bu rüyan dedi buna şeydir, yorumlarım dedi. Sonra düşünüyorum diyelim bir oğlum Kıbrıs'ta okuyor, askerliği de bedelli yapacağım diyor bu oğlum. Fazla dersen diyelim gel dedi, 40 yaşını geçti. Ne olacak ki derim daha.
Çok zekiydi. Fakat böyle okuyayım da hani şu üniversiteyi bitireyim, şu şey, böyle bir derdi yoktu yani. Biz önceden de varlıklıydık yani. Fakat okumaya gelince biraz şey yapardı yani. Ben de artık yani zorla okutamazsın yani. Çocuk kendi yeteneği, isteği neyse o yönde. Ya artık kendi yanımızda beraber çalışıyorduk yani.
Babası özel öğretmen tutmuştu, matematik öğretmeni. Öğretmeni derdi, hocası derdi ki ya derdi Saliha teyze derdi. O bana öğretiyor. Bu böyle böyle olursa şöyle olur. Çok zekiydi. Ama dediği gibi böyle isterdi ki yani siyasete çok şey yapar, meyilliydi.
Ben inşaatçıydım. İnşaat işleri yapıyorduk. Ondan sonra işte emlak arazi işleriyle, plan proje işleriyle uğraşıyordum. Oğlum da o işleri yapıyordu.
Daha yeni evliydi. 4 aylıktı askere gittiğinde. Kars Iğdır ilçesinde yaptı. Bundan 22-23 yıl önce sürekli o zaman da terör vardı, çatışmalar, silah seslerini duyuyordum ben hep telefon ettiğimiz zaman. Yani o zaman nasip olmadı şehitlik. Rabbim bu zamana kısmet etti.
Biz eniştemin yanında büyüdük. Bizi o gelin etti. Onun yanında, hayatı onun yanında da gördük diyebiliriz. Abim diyebilirim, babam diyebilirim, dostum diyebilirim. Çünkü o bize hayatı öğreten, hayata alıştıran, sadece yakınlarına değil. Yani ben Sultan, yani kendisinin evi çevresinde, oturduğu mühit semt çevresinde yaşayıp da Fazlı'nın bizim hayatımızda izi yoktur diyebilen bir insan olacağını düşünmüyorum.
Tamam, çözdük ya, bir dahakine tamam.
Hele bak hele la. La hiç bile bir geldi mi la başıma?
Boşver, idare edin.
Çok sıkıntı yaşadık. Elhamdülillah varlığın da en üstünü gördük. Ama babamda tek gördüğüm şey hep gülen bir yüz. O kadar. Ben babamı hiç ağlarken görmedim.
Bir gün yağmur yağıyor sicim gibi ama. Yani nasıl diyeyim ben size? Göz gözü yağmurdan görmez. Zaten dışarı çıksan sırılsıklam olursun. Arabanın içindeyiz. Ben varım, ablam var, eniştem var. Eniştem yolda devam ederken bir yaşlı teyze karı koca gördü. Olamaz ya dedi. Ya baksana dedi, bu havada dedi arabayla gitmekte zorluk çekiyoruz. Öyle yağmur yağıyor. Siz dedi burada hemen inin dedi. Dedim enişte niye ineceğiz dedim. Ne oluyor dedim. Ben dedi bu yaşlı karı koca teyzeyi burada bırakamam dedi. Teyzenin de elinde ekmek var. Ekmekleri su olmuş sırılsıklam. Bizi orada indirdi. Suriyeliler vardı. Evimizin hemen kapısındalar ya. Durumu çok belli Fazlı'nın. Fazlı'nın durumunu herkes Sultanbeyli'de şu anki durumunu bilir. Ama desem ki enişte işte baktı ki ben bir iki kitap hazırlıyorum, kalem hazırlıyordum. Handan bunları nereye vereceksin? Enişte işte böyle bir durum var. Handan dur verme dedi. O gün, o gece beni bekletti sabaha defter, kitap, kalem, nereden ne var ne yok toplamış.
Ben elinde varken de yokken de hiçbir şekilde bana yok olduğunda yok dediğini ya da var olduğunda da bir bahane uydurup da elimde yok dediğini görmedim. Ne istersek ya da ne dilersek onu yapardı yani bir şekilde. Belki 2 gün gecikmeli, belki 3 gün gecikmeli, hiç fark etmez. Ama ben babamın ağzından bir kere de yok dediğini duymadım.
Son zamandaki 4 ay kiralarını ödeyemediler. Geldiğimde ablam çok üzüntülüydü. Dayanamadım. Yine akşam oldu. Geldi eniştem. Enişte dedim istersen bu ay biz size yardımcı olalım dedim. Tamam dedi Handan. Ne yapalım işte böyle idare edeceğiz dedi. Verdik. Almış gelmiş parayı. Geldiği gün ise arkadaşı çok sıkıntılıyım. Eşim benden ayrıldı. Benim durumum hiç iyi değil maddi olarak.
Eniştem de sağ olsun çıkarmış ona verdiğimiz yardım parasını arkadaşına vermiş. Yuvanız ayrılmasın. Yani ben eniştemi en son duyduğumda enişte dedim sana inanmıyorum dedim. Handan dedi bak tekrar diyorum dedi. Tevekkeltü alallah dedi. Kim kime yardım ederse dedi Allah da ona yardım eder.
Bir dakika, Instagram en fazla 17 saniyelik.
10 lira alayım, 10 lira alayım. 10 lira. 10 lira alayım. 10 lira. Bende de yok. <laughs>
Yani sanki dersin ki gökten inmiş hani onun evlatları öyle davranırdı. İhtiyaçlarını da öyle bir görürdü ki gerçekten bazı insanlar dışarıdan derlerdi. Derlerdi ki ya bunlar maddi sıkıntıları asla yok. Çünkü babaları asla bir dediklerini iki etmiyordu.
Ravza babasından para isterken. <laughs>
Benim babamla aramda bir seviye yoktu. Şakalaşırdım. Oturur rahat rahat konuşurdum. Yani bana hiç o çizgiyi şey yapmadı, o seti koymadı.
Böyle bir insan nasıl oldu da eşini, evladını o gece bıraktı gitti? İlk önce vatanım dedi. Gerçekten böyle dedi. İlk önce vatan, iman, sonra eşim.
Çağlar açtım, çağlar dürdüm, 24 boy hayat sürdüm. Dünyaya adalet ördüm, medeniyet dilene. Üç kıtada ayak izim, üç kıtada dilim sözüm. Türküm Türküm diye sazım, avaz avaz söylene.
O gece beni aradığında ablana yetiş, ablan rahatsız. Biz gelene kadar eniştemle beraber aynı anda içeri girdik. İçeri girdim ki ablam çok rahatsız, baygın derecede duruyordu. İşte serum taktık ablama. Ablam çok üzüldü. Dedi ki namazım geçti dedi. Namazımı kılamadım dedi. Getirdi eniştem ona leğen getirdi. Abdest aldırdı. Sonra abdest aldırdıktan sonra dedi ki Fatma dedi sen namazına dur dedi. Ben de biraz çay koyayım oturalım çay içelim dedi. Ablam namaza durdu. Eniştem televizyonu açtı. Ben, eniştem, eşim televizyon izliyorduk. Biz de ablam dedi ki eniştem dedi ki sen serumunu biraz koluna taktık. Biraz rahatladın. Namazını da kıl biz geliyoruz. Geçtik televizyonun başına.
Hanım dedi ki ya dedi şey oluyormuş, darbe mi ne oluyormuş dedi. Dedim ya hayır, darbe ne darbesi dedim. Baksana dedi televizyona dedi. Baktım televizyona, acayip durumlar var.
Eniştem ayaklandı.
Bir sağa hızla gidiyor, bir sola hızla geliyor. Hemen ablamın yanına geldi. Bana bu akşam dedi biraz izin ver dedi. Ben bir yere gideceğim dedi. Ben de dedim ki enişte nereye gidiyorsun dedim. Ablam biz eve gideceğiz dedim. Ablam kolunda serum var. Burada kimse yok. Bir şey mi oldu söyle.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Cumhurbaşkanımızın konuşmasını duyunca anladık ki şey oluyor. Bu hain, böyle bir hainlik var.
Hemen üstüne ceketini aldı eniştem. Yani Fatma yani gelip eşinin yanına demedi ki eşim bana hakkını dizin dibine değil kapının ağzından. Bana hakkını helal et deyince inanın ben çok şaşırdım. Dedim ki enişte sana ne oldu? Nereye uçtun gidiyorsun hemen? Yani kötü bir şey yoktur. Hemen kötüye yorumlama. Belki bak biz de gidersek yine ablam burada yalnız kimse yok. Sen kimi bıraktın gidiyorsun?
Hemen oğlumu aradım ben. Dedim oğlum neredesiniz? Dedi ki baba dedi biz dedi şeye gidiyoruz dedi. Kısıklı'ya gidiyoruz dedi. Beni de alın dedim. Dedi ki baba arabada 5 kişiyiz, sen evde dur dedi. Dedim oğlum bu gece evde durulacak durum değil ki. Baksana Cumhurbaşkanı ne konuşuyor dedim. Ondan sonra <clears throat> dedi ki o zaman dedi siz dedi Sancaktepe'ye geçin. Biz dedi Kısıklı'ya gidiyoruz dedi.
Dedim oğlum eşin evde çok rahatsız. Dedi ki anne onlar da dedi siz de Allah'a emanet ettim. Oğlum dedim eve git dedim. Eşine bir bak. Dedi ki anne eve gidilecek zaman değil dedi bu gece. Hakkını helal et dedi. Daha ben helal olsun demeden kapattı telefonu bana.
Merdivenleri aşağı indi. Ben balkondan seslendim. Enişte gelecek misin? Hayır dedi. Dedi ki ablanı size emanet ediyorum dedi. Ne olacağını bilmiyorum dedi.
Ben de hanıma dedim ki ya ben de Kısıklı şeye geçeceğim dedim. Sancaktepe'ye, siz evde durun. Hanım dedi ki ne evde durması ya? Ben de geleceğim dedi. Baktım orada torun, o da biz de gideceğiz, kız dedi biz de gideceğiz dedim. Tamam o zaman hazırlanın hep beraber komple kapıyı kilitleyip gidelim dedik. Böyle yaptık. Kapıyı kilitledik, gittik Sancaktepe'ye biz. Şevki Yılmaz hocam demiş ki fazla arkadaşlarınızla beraber Türk Telekom'u kordon altına alın, irtibat kesilmesin demiş. Oraya geçtiklerinde de arkadaşları anlatıyor. Biz yanında yoktuk tabii. Oraya geçtiklerinde askerler, silahlı askerleri görünce arabadan diyor ki ya diyor biz askerlerimizi öldürüyorlar, polislerimizi öldürüyorlar, her gün üzülüyoruz, ağlıyoruz, dua ediyoruz. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Allah var, Allah diyor. O arada o imansız tarıyor çocukları.
Tek bir kurşun gelmiş. Yani vücudunun hiçbir yerinde bir darp, ikinci bir kurşun izi yok. Direkt tek bir kurşunla gözünün işte sağ göz, sol gözün, sağ gözünün bir tarafından kurşun girmiş. Diğer iki arkadaşının da kalça tarafından, bacaklarından herhalde çıkmış. Aynı kurşun, aynı kurşun bir insanı şehit yapıyor, iki insanı gazi yapıyor.
Saat 2'ye geliyordu. Yeğenim beni aradı. Ya amca acele gelin diyor. Böyle böyle feryat ediyor. Ya yavrum ne varsa söyle dedim. Niye söylemiyorsun? Abimi dedi kaybettik. O arada biz kalktık hastaneye gittik tabii.
Ben o hastaneye nasıl gittiğimi bilmiyorum. Damadımız götürdü. Allah yaşatmasın daha.
Aldılar bizi götürdüler morga, işte orada buzdolabına koymuşlar şehitleri. Orada gördük.
Ben gittim kucakladım, beni bırakmadılar şey yapmaya. Rahatsız ediyorsun dediler. Koymadılar.
Baktım gülüyor. Öyle gülerken gördük.
Babamın yüzünde bir tebessüm vardı. Ben o yüzü gördüğümde dedim ki baba dedim sen bu kadar mutluysan ben arkandan feryat edemem. Sen bu kadar mutluyken ben senin bu kadar çok istediğin bir şeye neden diyemem.
O arada dedim ki İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a gidecek. Emrine şükürler olsun. Rabbim böyle emretmiş dedim.
O ağlasa ciğerim kopuyordu. Ben onun şeyine çok şeyler çektim. Ama Rabbim benden daha çok seviyormuş. Orada hata yaptım Rabbime karşı. İnşallah affeder. Affeden kullarından oluruz.
Çok müthiş bir kalabalık vardı cenazesinde. Duydum ki Mekke'de cenaze namazını kılmışlar. Medine'de cenaze namazını kılmışlar. Çünkü bağlantılarımız vardı. Oralarda İslam teşkilatlarıyla işte. Oğlumun da oralarda bağlantıları, tanıdıkları vardı. Müthiş bir kalabalık oldu. Elhamdülillah çok güzel dualarla, Kur'anlarla, tekbirlerle yolculadık.
Şehidin ameli tartılmayacak. Herkesin günahı sevabı tartılacak. Allah'ın mahkemesine gelen şehidin günahı 1 milyar ton olsa, sevabı 10 kilo olsa Allah tartmayın, alın cennete götürün buyuruyor.
Şehit kefenlenmez. Niçin? Acıyı duyar çünkü. Onu elbiselerini çıkarmayın. Sıcak.
Gönül isterdi ki darbenin gerçekleşmediğini, zaferin vatanın olduğunu, bayrağın olduğunu görmesini çok isterdim. En çok yürek buna yanar.
Özlediğim zaman ağlıyorum ya da gidiyorum dertleşiyorum. Gene söylüyorum söyleyeceğimi.
Her gün giderim ziyaretine. Konuşuyorum onu, kokluyorum. Dedim oğlum hakkını helal et bana. Ben sana helal ederim. Yerde göğe Rabbim razı olsun. Annelik hakkım her şeyden öncesine helal hoş olsun. Sen de bana hakkını helal et. O benden telefonda istemişti. Ama helal olsun diyemeden telefonu kapattı.
Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ.
Allah milletimize birlik, dirlik versin. Bayrağımız dalgalansın. Ezanlarımız susmasın. Emrine şükürler olsun. Allah vatan hainlerinin sonunu getirsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çünkü vatan haini çok. İslam düşmanları çok. Biz bunun farkındayız. Ama bu hak batıl davası kıyamete kadar devam edecek. Rabbim kendi yolundan bizleri ayırmasın. Bütün hepimizin de canı Allah yolunda feda olsun.
Rabbime hamd olsun bizi şehit annesi yaptı, şehit babası yaptı, şehit evlatları var. Allah'ım bir daha yaşatmasın öyle bir şey. Ama o geceyi de ömür boyu ne unutabilirim, ne aklımdan çıkabilir, çıkmıyor. Yemek içmek bana da haram oldu. Allah daha hiç bir Müslümana, vatan evladına böyle bir şey yaşatmasın.
Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına, ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Küçük kız kardeşim de bana her zaman şunu söyledi. Başınızı dik tutun kızlarım.
Hiçbir şeye üzülmeyin, sıkılmayın. Tacınız düşmesin derdi. Biz de onun bu şerefiyle, bu şehadetiyle hiçbir şekilde o tacı düşürmeyeceğiz inşallah.
Olur mu böyle, olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Sevinin şanlı bayrağım. Arkadaşlar yeter, önümde trafik polisi gidiyor. <laughs>